En büyük hayalimiz Kocaeli Cengiz Topel Havaalanı'nın aktif olmasını özellikle arzu ediyoruz. Pandemi sürecine kadar uçuşlarımız kısmi de olsa vardı. Fakat
Ulaştırma Memur-Sen Kocaeli Şube Başkanı Mehmet Akkuş, Cengiz Topel Hava Alanı ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Mehmet Akkuş, şu anda sadece hac ve umre uçuşlarının yapıldığı Cengiz Topel Havaalanı'nın aktif hale gelmesi için mücadele edeceklerini söyledi.
dolayısıyla bunların aktif olması bizleri ziyadesiyle memnun edecek. Çünkü Kocaeli sanayi şehrimiz ekonomisiyle, potansiyel sayısıyla, nüfusuyla bunu hak ettiğine inanıyorum. Ayrıca bölge illerimize de Sakarya, Bolu gibi illerimize de yolcu potansiyel desteği vereceğine inanıyoruz. Dolayısıyla bu sahamız da önceden çok aktif değildi, sahası geniş değildi. Fakat İbrahim Başkanımızla Mahmut Civelek İl Başkanımızın destekleriyle burası orta ölçekli uçuşlara getirildi. Fakat tek eksiğimiz uçuşlarımızın aktif olmasını canı gönülden istiyoruz. Biz STK'lar olarak Memur Sen, işçi sendikaları, derneklerimizle birlikte biz bu uçuşlara da destek vereceğiz, omuz vereceğiz. Yani uçaklarımız zaten doluydu ama onun da garantisini veriyoruz. Yani özellikle hasreten yetkililerimizden istiyoruz. Yani elzem olduğunu düşünüyoruz. Kocaeli gibi bir şehirde bütün altyapısının oluşturulması, 90 üzerinde memurun çalışması ve bunun da altında uçuşlarımızın sadece Ümre Haç uçuşlarına şu anda aktif olması. Ama gönül istiyor ki potansiyel olarak öncelikli Trabzon, Erzurum, yazın Antalya gibi böyle periyodik başlanarak arkasının Bursa'daki gibi arkasının devam ettirilmesi ve buralarda da doluluğun olacağına yürekten inanıyorum yani.